ishq ka rang safed.
Seni pislik, utanmaz adam seni. Kızım nerede? Söyle bana. Kızım nerede?
Ben nereden bileyim ama yapmayın.
Bak seni uyarıyorum. Sana son kez söylüyorum. Eğer kızımın başına bir şey gelirse seni öldürürüm.
Hanımefendi gerçekten bilmiyorum. Ben de size onu sormaya geldim.
Sen...
Dulari. Bugün sen hiçbir şey söylemeyeceksin. Onunla ben konuşacağım. Sus!
Hanımefendi Dhaani...
Ne sanıyorsun? Bu masum yüzünle ve sahte endişenle bizi bir daha kandırabileceğini mi sanıyorsun? Bizi kandıramazsın, tamam mı? Hayır. Bu sefer değil. Çünkü artık senin gerçekte ne olduğunu biliyoruz. Hayatım boyunca senin kadar kötüsünü görmedim. O yüzden gerçek yüzünü görmem biraz zaman aldı. Evdeki herkes sana karşı geldi ama ben sana inandım. İyi biri olduğunu sandım, dürüstsün sandım. Hayır, sakın bana dokunma.
Hanımefendi.
Ayrıca sığınma evindeki dulların bazı şeyleri yanlış anladıklarını düşünmüştüm. Çünkü senden bize asla kötülük gelmezdi. Ama yanılmışım tabii ki. Artık gözüm açıldı. Bundan böyle sığınma evinin yakınına bile gelirsen eğer, buraya yan gözle bile bakarsan seni polise şikayet edeceğim. Anladın mı? Ve bu arada Dhaani'ye gelince, Tanrı'ya tüm kalbimle inanıyorum ki onu koruyacak. Gel Dulari.
Hanımefendi. Hanımefendi. Lütfen beni bir dinleyin. Dhaani'nin sağ salim geri döneceğinden nasıl emin olabilirsiniz? Lütfen beni dinleyin.
Sana şunu söyleyeyim. Eğer seninle evlenirsem sonsuza kadar mutlu olacağım. Bayan Dhaani, umarım iyisinizdir. Şunu çözeyim bir. Bunu kim bu kadar sıkı bağlamış? Dikkat edin, durun yavaş Bayan Dhaani. Yavaş. Umarım iyisinizdir.
Siz...
Hey, yavaş, bayılmıştınız. Siz yaralı mısınız?
Burası neresi? Ve siz... Buraya nasıl geldim? Ve Bay Viplav
Ne diyebilirim ki? Size söylemekten utanıyorum. Ama işin gerçeği Bay Viplav bu çiftlik evini hovardalık etmek için kullanıyor. Ne zaman yanında bir kız olsa buraya geliyor. Şuraya bakın.
Dhaani, eğer beni dinlemezsen seni başka şekilde ikna etmenin yolunu bulurum.
bu kadar düşebileceğini hayal bile etmemiştim. Sen bir canavarsın. Senden nefret ediyorum Viplav. Nefret ediyorum senden. Nefret!
İşte şimdi tam 12'den vurdum diyebilirim. Tanrı'ya şükürler olsun.
Başıma gelen şey bir kaza mıydı yoksa? Yoksa biri bana bir şey... Ama sen merak etme bebeğim. Ben sana kimsenin zarar vermesine asla izin vermeyeceğim. Senin baban çok asil bir adam. O senin hayatını kurtarmak için her şeyi yapar. İnan bana. İkimiz de sana güzel bir hayat vereceğiz. Çok güzel bir hayat.
Babaanne, herkes beni kasten suçluyor. Ben onu neden kaçırayım babaanne? Sadece Dhaani ile konuşmak istemiştim. Ona her şeyin benim hatam olmadığını söylemek istemiştim babaanne. Anlamadı.
Bunu asla yapmayacağını biliyorum oğlum. Biri o dulları sana karşı kışkırtıyor.
Bence de öyle, evet.
Viplav oğlum, neden bu kadar sinirlisin?
Benden başka ne bekliyorsun büyük baba? Pislik herifin teki Dhaani'yi kaçırdı büyük baba. Ve bu yüzden de ben suçlanıyorum. Bunun arkasında sen varsın diyorlar. Ama neden? Şimdi çok geç olmadan suçluyu bulmam gerek.
Bekle. Oğlum, aldığım habere göre Dhaani dullar evine geri dönmüş.
Emin misin büyük baba?
%100 eminim oğlum.
Beni karalamaya çalışan her kimse, onu mutlaka bulacağım. Ve onu elime geçirdiğim zaman gerçekten de çok eğleneceğim.
Aman Tanrım. Akşam oldu bile. Hala gelmedi. Ne yapacağım? Ah Tanrım, ben ne yapacağım şimdi?
Eğer Dhaani ile buluşmadıysan onca zaman nerelerdeydin?
Ben mabedi temizlemeye gitmiştim.
Ah Dhaani! Neredeydin? Seni çok merak ettim bir tanem. Neredeydin?
Hadi biraz su getir.
Neredeydin söyle? Ha? Hadi gel.
Hadi ona biraz su getir. Gel kızım.
Tamam.
Biraz su iç.
Neredeydin söylesene ha? Dhaani konuşsana.
O canavar. O gerçekten yozlaşmış bir anne. Bu kadar düşeceğini hayal bile etmezdim. Bana sözünü dinlettirmek için her şeyi yapacağını söylemişti. Beni o kaçırttı anne. Tanrı'ya şükür Bay Tripurari tam zamanında geldi ve beni kurtardı.
Size gerçekten minnettarım. Kızımı kurtararak bana yepyeni bir hayat verdiniz. Ben bu iyiliğinizi asla ödeyemem. Her şey için çok ama çok teşekkür ederim.
Beni gerçekten utandırıyorsunuz hanımefendi. Bu benim görevim. Nedeni her ne olursa olsun hiç kimseyi kötü durumda görmeye dayanamıyorum. Hem Bay Viplav yaptığı şey için Bay Daşra tarafından cezalandırılacak. Bana güvenin. Hiç merak etmeyin.
Siz öyle diyorsanız bu sizin büyüklüğünüz. Bir yandan siz kızımı kurtarıp eve getiriyorsunuz. Diğer yandan o pislik adamsa bizi perişan etmek için elinden geleni ardına koymuyor. Sana karşılığında bir şey veremem. Ama ben senin annen sayılırım oğlum. Sadece dualarımı verebilirim. Hayatın boyunca çok mutlu ol, olur mu? Tanrı'nın bereketi üzerinde olsun.
Hanımefendi, dualarınızdan başka hiçbir şeye ihtiyacım yok şu anda.
Çok şey yaptın. Hayatımı kurtardın. Sana minnettarım.
Bütün bunların sorumlusu benim. Her şey benim yüzümden oldu Dhaani. O akşam Viplav'ı telefonla aradım. Ve seninle konuşmasını söyledim. Aranızdaki anlaşmazlıkların çözülmesini istiyordum. Ama böyle iğrenç bir şey yapacağını bilmiyordum. Eğer başına bir şey gelseydi o zaman ben kendimi hiçbir zaman affedemezdim.
Hayır teyze. Lütfen özür dileme. Tanrı bizi koruduğu sürece o canavar bize hiçbir şey yapamaz.
Bayım. Aa!
Bağırma bağırma, buraya gel hadi.
Ne yapıyorsun? Eğer bizi biri görürse mahvoluruz o zaman.
Hiçbir şey olmayacak. Lütfen korkma. Söylesene Lakshmi. Sizinle birlikte günlerce kaldım ben. Beni çok iyi tanıyorsunuz. Gerçekten de Dhaani'yi kaçırabileceğimi düşünüyor musun?
Sana inanıyorum ama diğerleri...
Aynı şeyi Dhaani'ye de anlatmam gerekiyor. Ve eğer onunla konuşabilirsem anlayacağından eminim. Lütfen bana yardım et. Bu telefonu ona ver. Herkes uyuduktan sonra beni çaldır lütfen ve telefonu Dhaani'ye götürmenin bir yolunu bulmalısın. Gerisini ben halledeceğim. Lütfen.
Hayır Bay Viplav, bunu yapamam.
Lütfen Lakshmi. Başka seçeneğim yok artık. Lütfen. Lütfen.
Denerim.
Teşekkür ederim.
Harikasınız Bay Tripathi. Çok zeki bir adamsınız. Banaras'ta hiç kimse elindeki yetkiyi sizin gibi asla kullanamaz. Neyse, bundan sonra Bay Viplav'ın o aptal dullardan uzak duracağına eminim efendim.
Buraya gel. Oradaki bütün kadınlara kötü diyemezsin. Anladın mı? Çünkü o kadınlardan biri senin karın olacak Tripurari. Onlardan biriyle çok yakında evleneceksin.
<laughs> Nasıl isterseniz efendim. Sizin için ölürüm bile. Benim için evlenmek nedir ki?
Ölmeni istemiyorum Tripurari. İstemiyorum. Artık yepyeni bir hayata başlamalısın. Hazırlanmaya başlasan iyi edersin. <laughs>
Ne oldu? Neden gecenin bu saatinde çalışıyorsun? Hı?
Uykum gelmedi. Biraz geç yatacağım.
Bir şey mi düşünüyorsun yoksa? Bak, hiçbir şey düşünmene gerek yok. Olan oldu artık. Bunu ne kadar çok düşünürsen o kadar çok üzülürsün. Hadi gel.
Sen yat anne. Ben daha sonra yatacağım. Hadi.
Bu kimin telefonu?
Benden dullar evine yaklaşmamamı istediniz. Ben de öyle yapıyorum. Şu an dul evinin yakınında bile değilim. Kapatmadan önce lütfen beni dinle Dhaani. Senle ben. Biz arkadaştık. Beni çok iyi tanıyorsun sen. Ben rüyamda bile böyle iğrenç bir şeyi yapamam. Kaçırılmanla hiçbir ilgim yok benim Dhaani.
Bir insan bu telefonu bana ulaştırmak için oyun oynayabiliyorsa aynı zamanda kaçırtabilirdi. O kadar düşebilir, değil mi?
Sen delirdin mi yoksa? Ne saçmalıyorsun böyle? Lütfen bir düşün. Seni kaçırtarak elime ne geçebilir Dhaani? Dhaani!
Bu kimin telefonu? Suyun içine nasıl düşmüş?
Bay Daşrat. Buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Bay Tripathi, buraya neden geldiniz?
Size bir hediye getirdim. Lütfen kabul edin.
Ben burada olanlardan dolayı gerçekten çok üzgünüm. Çok utanıyorum. Ailem yüzünden yaşadıklarınız için hepinizden özür diliyorum. Sizden gerçekten çok özür dilerim. Bağışlayın. Beni dinleyin. Viplav'ın büyük bir hata yaptığını biliyorum. Ama Tripurari'nin sizin için yaptığı iyiliği de görmezden gelmeyin. Dhaani'yi buraya evine sağ salim geri getirdi çünkü. Sen iyi misin kızım?
Evet efendim, iyiyim. Teşekkür ederim. Ama Bay Viplav'ın tedaviye ihtiyacı var. Bütün bunlara rağmen benimle konuşmaya çalıştı efendim. Şuna bakın. Bu telefonu gizlice bana gönderdi.
Kızım, merak etme. Bu yaptığının hesabını soracağım. Eğer Dhaani evlenirse sadece Viplav değil, bundan sonra başka hiçbir adam ona yan gözle bakamaz. Ama bu elbette sizin kararınız. Teşekkür ederim. Ben artık gideyim izninizle.
Bay Tripathi. Bay Tripathi. Ben Dhaani için yaptığınız evlilik teklifini kabul ediyorum efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.